Deniz kenarındayız. Deniz kenarında bir tane restoran bulduk. Restoranda yemek yiyoruz. Deniz çok güzel. Ve bütün binalar ışıklı bir şekilde gidiyor. Akşamleyin buralar çok güzel olabiliyor. Deniz de şöyle sakin. Hiçbir şey yok. Bazı binalar inşaatta. Bazıları ise böyle. Işıklar da denizden yansıyor. Gemiler de geçiyor böyle. Akşam olduğu için çok güzel her yer. O yüzden insanlar gemiyle gelmeyi düşünmüş. Bunu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.